Yani pilot olacağım diyorsun, tamam mı? Bak şimdi sayalım tekrar. Çatışma yönetimin bence zayıf. Zaten stres yönetimin de zayıf. Açık ve net iletişim problemin var. CRM farkındalığın düşük. Bir kere zaten kendi ülkende 3 büyük hava yolundan bir tanesinin ölümlü kazası olduğunu bilmiyorsun. Bayrak taşıyıcıdan bahsetmiyorum. Sarı kuyruktan bahsediyorum. Sabiha'daki kazasında 3 kişinin öldüğünü bilmiyorsun mesela. Hı hı. Trabzon'daki pist dışını zaten onu hiç bilmiyorsun. Hı hı. CRM farkındalığın düşük demiştik. Öğrenme motivasyonun düşük. Çekingenlik var. Performans kaygın var. Heyecanlısın. Bir pilotta olması gereken bütün özellikleri taşıyorsun maşallah. Değiştirebileceğine inanmıyorsan benimle çalışma zaten. Benimle çalışmak istiyorsan bunda bütün bunlara katlanacaksın. Değiştireceğiz zaten.